Öncelikle yeni günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikinci elde özellikle yüksek kilometreli dizel bir araç alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi neden ikinci elde yüksek kilometreli bir dizel araç almalıyız veya neden alıyoruz? İnsanlar bunlara neden yöneliyorlar? Asıl problemimiz şu. Yeni üretilen araçlarda dizel seçenekleri eski araçlara nazaran çok daha kısıtlı. Yani markalar genellikle benzinli motora ağırlık vermeye başladılar ama yüksek kilometreler yapan, biraz daha yakıt ekonomisi tarafında kalan ve yüksek tork ihtiyacı olan insanlar halen daha dizel motoru kullanmak ve bu motorları tercih etmek istiyorlar. Hali böyle olunca özellikle düşük hacimli eski dizel motorlara çok büyük bir rağbet var ki bazı araçlar işte PSA grubun eski araçları, aynı zamanda Renault'un eski 1.5 DC motorların fiyatının görece uygun olmasıyla birlikte. Peki eski dizel alırken bu araçların neresini kontrol etmemiz gerekiyor? Bu araçlar bizi hangi noktadan yanıltabilir? Şimdi şunu unutmayalım. Dizel motorların bir artıları bir de eksileri var. Dizel motorların artıları şu. Eğer ki kronik rahatsızlığı olmayan bir dizel motor alıyorsak arkadaşlar, dizel motor benzinli motordan bloğuyla, kapağıyla daha dayanıklıdır. Çünkü daha ağır bir malzemeden üretilmiştir. Üretim toleransları daha düşüktür ve sıkıştırma oranı daha yüksektir. Yani daha çok basınca dayanır. Bu haliyle birlikte dizel motor çok daha dayanıklıdır. Bunların diğeri de düşük tüketim ve yüksek tork. Dizel motorların buralara bir yerlere muhakkak eklerim. Piston kolunun uzun olmasıyla birlikte daha az devir çevirirken daha torklu yürüyebilirler. Yani tork ihtiyacı olan, yüksek yerlerde yaşayan, sürekli yokuş çıkması gereken veya bir şeyleri çekmek isteyen arkadaşlar için dizel motorlar hala daha caziptir. Peki dizel motorların eksileri neler? Dizel motorun eksilerin birincisi bakım maliyeti. Şimdi bazı arkadaşlar çıkıyorlar şöyle şeyler diyorlar. İşte bakım maliyeti benziniyle birebir aynı. Hayır arkadaşlar, benziniyle birebir aynı değil. Biliyorum benzinin bujisini değiştiriyorsunuz, bujisi kablosunu değiştiriyorsunuz. Farklı farklı bir sürü parçası var ama bir dizel yakıt filtresine bir de benzin filtresine bakın. Örneğin yüksek basınçlı dizel enjektörü, bir de benzinin enjektörüne bakın. Ondan sonra bu bakım maliyetlerini birbiriyle birlikte kıyaslayın. Burasını size bırakıyorum. Daha uzun ömürlü olmasına rağmen daha hassas parçalar ve daha sık bir bakım ihtiyacı var. Türkiye şartlarında normalde bir dizel aracın bakıma girmesi gereken kilometre 10.000 kilometredir arkadaşlar. Tabi 15.000, 20.000 kilometreleri fabrikasyon olarak verip insanları bu periyotlarda bakıma itmeye çalışan, bunları yaptıran markalar da var. Ama şunu asla unutmayın. Hep demiş olduğum gibi yollar tozlu, yollar bozuk ve yakıt kalitemiz gerçekten iyi değil. Hal durum böyleyken araçlarınızı çekebildiğiniz kadar erken bakıma, götürebildiğiniz kadar erken bakıma götürmeniz sizin adınıza faydalı olur. Yani şimdi yakıt ekonomisi dedik, avantajlı dedik, insanlara dedik, bakımlarını erken yaptırın dedik. Dizel motorun artılarına ve eksilerinden bahsettik ama asıl nokta biz dizel motorlu bir araç alırken nelere dikkat edeceğiz? Arkadaşlar birinci olarak aracın nereden aldığımıza dikkat edeceğiz ve hangi türden bir araç aldığımıza dikkat edeceğiz. Eğer ki hafif ticari segmentte bir araç alıyorsak burada karşımıza iki seçenek çıkıyor. Bu hafif ticarinin Hususi kullanımı, bir de ticari kullanımı. Ticari ve hususi kullanımı nasıl ayırt edebilirsiniz? Nasıl anlayabilirsiniz? Belli başlı bazı aslında küçük noktaları var. Ticari kullanılan bir aracın yapısı itibariyle, yani şasisi itibariyle birlikte daha çökük olur. Oradan anlayabilirsiniz. Ticari kullanılan bir dizel araçta alt takımın markaları birbirinden farklı olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda ticari kullanılan bir dizel aracın iç trim malzemeleri daha fazla çizik olur. Bu tekerleklerin üstündeki yükseltilerde daha ağır göçükler ve çizikler olur. Bunlardan ticari kullanımı anlayabilirsiniz. Ticari kullanılan bir dizel motor sürekli yük altında çalışmış olduğu için daha düşük kilometre gider. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bunlar ama binek türden bir dizel araç alıyorsak şimdi sırasıyla birlikte bakmamız gerekenleri size söylüyorum. Birincisi motorun genel kontrolü. Motorun iç egzozundan çıkan dumanlar, mesela siyah bir duman atıyorsa eğer ki motor, bu bakımsızlığa işarettir. Enjektörlerinde, pompalarında herhangi bir sıkıntı olduğuna işarettir. Eğer ki araba maviye yakın bir duman atıyorsa bu da yağ yakmasıyla alakalı bir şikayetten dolayı olabilir. Eğer ki araba beyaz duman atıyorsa oradan koşarak kaçın arkadaşlar. Eğer ki ilk çalıştırma haricinde bir dizel motor beyaz duman atıyorsa bilin ki motorun yanma odasına su gidiyor ve o motor. Buna baktırdık. Daha sonrasında dizel motorlu bir aracı alırken genellikle ekspertizlerde olan o dynolara çıkartıyorsunuz. Bakın, dyno'nun kalibrasyonu, havanın sıcaklığı, aracın motor yağının durumu, araca koymuş olduğunuz benzinin oktanı. Bunların hepsi dyno'daki kalibrasyonu, dyno'daki çıkan değere etkiler. Bunun için ikinci elde bir araç alırken dyno testinden daha ziyade motor kompresyon testine baktırmanız gerekiyor. Yani bu motorun içerisinde ne kadar sıkıştırma var. Bu kompresyon testini yaptırmadan dizel araçları veya benzinli araçları almayın arkadaşlar. Önemli olan kompresyon testidir. Ki yani dyno'yu da düzgün ekspertizler söylerler zaten. Yani dyno'dan çıkan veri çok da güvenilecek bir veri değildir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dyno'dan genel verilere baktırdık. Daha sonrasında kontrol ettirmemiz gereken ikinci parça enjektörler. Enjektörler şöyle yüksek basınç altında, yani demiş olduğumuz ki yeni birçok dizel motor böyledir. Common Rail sisteme sahip bir dizel araçta enjektörler sizin motorunuzla alakalı en pahalı parçalardan biridir. Ki bazı enjektörler revize görür, bazıları revize olmaz. Revize olmayan bir enjektör takımının size maliyeti neredeyse motorun yarı parasıdır veya üçte biri parasıdır. Bunun için aracı alırken enjektörlerde sanayi tabiriyle şakırdama demiş olduğumuz durum var mı? Aracın çekişinde bir sıkıntı, bir yine sanayi tabiriyle aptallık var mı? Bunlara bakmanız gerekir. Eğer ki 200 binin üzerine bir araç alıyorsanız da satıcı size şunu söylüyorsa, işte bu aracın hiçbir yerine anahtar değmedi. Oradan koşarak uzaklaşın arkadaşlar. Çünkü 200 bine gelen bir dizel aracın yakıt pompasının, yağ pompasının, devir daiminin, bunun haricinde enjektör takımının hepsinin elden geçmiş olması gerekir. Dizel araç ilanlarına bakıyorum. Bu aracın kapağına anahtar değmedi. Bu iyi bir durum değil. Karşı dikkatli olun arkadaşlar. Enjektörler bu araçların en önemli olan parçaları, en çok dikkat etmeniz gereken yerleri ki şunu da unutmayın. Eski enjektörler yeni enjektörler kadar yakıt seçmezler. Mesela Euro 6 bir enjektör Euro 3 bir enjektörden daha narindir, daha hassas çalışır ama buna rağmen Euro 3 bir enjektörde tamir ettirmek isteseniz dünya kadar para vermeniz gerekir arkadaşlar. Enjektörden sonraki önemli olan parçamız turbo arkadaşlar. Turbo egzoz gazının basıncıyla birlikte yanma odasına yüksek basınçlı oksijen göndermeye yarayan bir ara parçadır. Buraya veya buraya bir fotoğrafını koyarım. Bulabilirsem bir de animasyon görselini eklerim. Turbonun arkadaşlar mili vardır. Turbonun yatağı vardır. Turbonun kanatları vardır. Turbonun yağlama kanalları vardır. Yani turbo başlı başına çok kompleks ve çok detaylı bir parçadır arkadaşlar. İkinci elde bir dizel araç alırken bakımları doğru yapılmadıysa, eğer ki düzgün bir soğutmayla kullanılmadıysa, özellikle motor yağı ve motor yağ filtresi uygun periyotlarda uygun nitelikteki bir parçayla birlikte değişmediyse turbo ile alakalı bir sıkıntı yaşamama olasılığınız imkansıza yakındır. Bunun haricinde çok düzgün, çok servis bakımlı, çok harika bir araç aldığını zannettiniz ama aracın kilometresi 150 bin, 160 binde. Üzgünüm. Turbonun mili yine boşluk yapmış olabilir. Turbonun yatağıyla alakalı bir problem yaşanmış olabilir. Bunun içindir ikinci elde yüksek kilometreli bir dizel araç alırken enjektörlerden sonraki bakmanız gereken ikinci en önemli parça turbodur arkadaşlar. Turboya çok dikkat edeceğiz. Turbonun çıkış keçesinde burada veya burada yeniden bir görseline eklerim. O keçede yağ olmaması gerekiyor. Intercooler hortumlarına ki onların da görsellerini eklerim videonun içerisine. Bu videonun içerisine bir sürü görsel ekleyeceğiz galiba. Intercooler hortumlarında yağ olmaması gerekir. Intercooler parçasının yağ içerisinde kalmaması gerekir. Yani turbo sisteminin çok sağlıklı çalışması gerekir. Bunun yanında eğer ki sizin 160 bin, 170 bin civarında alacak olduğunuz bir araçta turbosu değişikse, orijinal bir turbo veya OEM denilen bir turbo ile birlikte değişiklik yapılmışsa o aracı almanız sizin adınıza daha faydalıdır arkadaşlar. Normalde bunu söylemem ama o araçları almanız sizin adınıza daha faydalıdır. Çünkü orijinal turbonun ömrü o kilometrelerde bitiyor dostlarım. Bir de bu araçların emisyon belası için takılan EGR ve DFT diye bir sistemi var. Şimdi buraları çok hızlı geçeceğim. Arkadaşlar EGR off, DFT kırık birçoğunda almış olduğunuz ikinci el araçta. EGR iptal edilir. Özellikle EGR'nin bir müşürü vardır. Yine görseline eklerim. O kurum bağlar, karbon tutar. Onu bazıları çıkartır, diş fırçasıyla her hafta temizler, aracı çalıştırır, 100 kilometre gider, bir daha kurum bağlar. Arkadaşlar EGR ve DFT sisteminin çalışıyor olması, hala hazırda yerinde olması sizin adınıza bir avantajdır. Ama EGR ve DFT off olan bir aracı almanızın önünde herhangi bir engel yoktur. Çünkü yeni bir dizel araç alsanız da ortalama 100 bin kilometre, 120 bin kilometre sonra o parçalar sizin başınıza bela olacak olduğu için siz de çok yüksek ihtimalle iptal ettireceksiniz. Ama yine de bu parçaların çevre güvenliği ve temiz hava için faal durumda olmasına dikkat etseniz sizin adınıza daha faydalı olur. Yakıt pompası ve yakıt sistemiyle de alakalı kontrolleri yapmanız gerekiyor. O da şu. Dizel araçlarda common rail demiş olduğumuz, yani tam anlamıyla size göstereyim bir rail borusu ki o O bazen çatlar, onun değişimini yapmak çok ciddi de bir maliyettir. O rail borusunun üzerine enjektörler, bir yüksek basınçlı dizel yakıt enjektörü, bir yüksek basınçlı dizel yakıt pompası gibi tamamı yüksek basınçla birlikte başlayan parçalarla birlikte bir yakıt hattına sahiptir dizel motorlar. Eğer ki dizel motorlu bir araç alıyorsanız 150 bin civarlarında enjektör takımıyla birlikte yakıt pompasının da elden geçmiş olmasına, yeniden ayarlanmış, yeniden revize edilmiş bir pompanın takılmasına dikkat etmeniz gerekir. Çünkü bunlar hem aracın sağlığı için hem de yakıt tüketimi açısından çok önemlidir. Ama bu konuda şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. İşte araç 200 binde, araç 250 binde enjektörlerine bir şey yapılmamış, pompasına bir şey yapılmamış ama yakıt çok iyi yerden alınmış. Çoğu durumda bu bir problem oluşturmaz. Ama eğer ki problem oluşturduysa siz fiyatında bunları düşer bu aracı alırsınız. Aracınıza enjektör pompa yaptırmaya gittiğiniz zaman düzenli çalışmayan bir enjektör silindir erimesine kadar gidebilir. Yakıt sistemine özellikle enjektör ve yüksek basınçlı yakıt pompasına dikkat etmeniz gerekir. Bunun yanında arkadaşlar enjektör diplerindeki kaçaklara, rail borusunun üzerindeki kaçaklara, yakıt pompasının üzerindeki kaçaklara, bunların tamamına dikkat etmeniz gerekir. Çünkü unutmayın, dizelin yakıt sistemiyle alakalı yaşayacak olduğunuz herhangi bir problem sizin hayal edebilecek olduğunuzdan daha yüksek maliyetlere çözümlenir. Çünkü dizel araçlar parçaları ve bakımları pahalı araçlardır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dizel araçların bazılarında zincir çıkar trigerinde, bazılarında kayış çıkar. Zincir kullanan arkadaşlar kendilerini bir miktar daha şanslı addederler. Kayış kullanan arkadaşlar da bizim aracımızda kayış var diye dertlenirler. Şunu unutmayın, zincirin kullanım ömrü ve kullanım periyotları daha uzundur. Zincir ses yapmadıkça, uzamadıkça genellikle Türkiye'de değiştirilmez. Ama burada şöyle de bir dezavantajı var zincirin. Zincirle çalışan motorlar daha sarsıntılı çalışır, daha sesli çalışır. Kayışla çalışan motorlar daha sessiz, daha pürüzsüz çalışır arkadaşlar dizel motorlarda. Bu dizel motorun kayışına, triger kayışına, aynı zamanda V kayışına, bunların tamamını kontrol ettirmeniz gerekir. Triger değiştirirken triger setleri 2-3 farklı şekilde Türkiye'de satılır. İşte triger gergisi ve triger kayışı, triger, devir daim pompası, yağ pompası ve triger kayışı. Bunların hepsi farklı farklı setlerde satılır. Arkadaşlar triger değiştirirken lütfen devir daim pompasını ve yağ pompasını da değiştirin. Yani yağ pompası bazılarına biliyorum fazladan gelecek ama yağsızlıktan kırılan bir sürü dizel motor oldu. Triger değiştirirken bu iki parçayı da değiştirseniz çok uzun kilometreler sıkıntısız bir biçimde aracınıza binebilirsiniz. Dizel araçların motor torku daha fazla olmuş olduğu için şanzımanın üzerine daha fazla yük biner. Mühendisliği de zaten bu şanzımana göre yapılır arkadaşlar. Dizel araçlarda ikinci elde yüksek kilometrede bir dizel araç alırken şanzımanın tüm viteslerini denemenize, özellikle geri vitesi denemenize size tavsiye ederim. Çünkü senkromeşler ve diğer aradaki sızdırmazlık Ve dişlerdeki olası yenmeler sizin adınıza yine bir maliyettir. Bunları da kontrol ettirin arkadaşlar. Şanzıman konusu özellikle dizel araçlarda başlı başına incelenmesi, ele alınması gereken bir video konusudur. Son olarak da şunu söyleyeyim dizel araçlarda. Arkadaşlar, dizel aracın motoru biraz ağırdır benzinli arabaya göre. Yani motorun ön tarafında daha fazla yük vardır. Bu yükün de şöyle bir dezavantajı var. Dizel araçlar biraz daha fazla ön takım bozabilirler ağırlıkları sebebiyetiyle birlikte. Zaten bakarsanız dizel araçların fren kaliperleri, fren diskleri veya taşıyıcı sistemi benzinli araçlardan çok daha kalındır. Özellikle fren kaliperlerinden bunu direkt seçebilirsiniz. Ben burada işini iyi yapan ekspertizlere hiçbir şey demiyorum ama bütün bunlardan habersiz bir şekilde gidip de bir ekspere aracınızı verip de kontrolünü yaptırırsanız ve bu demiş olduğum yerlere bakılmazsa sizin adınıza çok ciddi sıkıntı olur. DFT'yi bilmeyen, EGR'yi bilmeyen, enjektörün şakırdamasından anlamayan veya motorun çalışma sesini bilmeyen insanlara gidip de araçlarınızı kontrol ettirmeyin. Bu işleri iyi yapan yerler var. Oralardan devam edin arkadaşlar. Benim ikinci eldeki dizel araç alım hakkında söyleyecek olduklarım bu kadardı. Eğer ki bir sorunuz varsa hem yorumlarda hem de Atanamayan Arabacı ismiyle birlikte Instagram üzerinden bana sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.